Evet arkadaşlar, şimdi işleyeceğimiz konu binomial coefficient ya da binomial e, expansion, binom açılımı dediğimiz konu. Binom açılımını yıllardır görüyoruz zaten. Ben yazan yazıyor burada ama ben bir de kendim yazarak ifade etmek istiyorum. A artı B'nin n'inci kuvvetinin açılımını öğrenmeye çalışıyoruz burada. Aslında önce açık halini, sonra bir de kapalı halinden bahsetmemiz gerekiyor. Hatta önce kapalı halini söyleyelim. Kapalı halinin formülü budur. K eşittir sıfırdan n'e kadar, K eşittir sıfırdan n'e kadar n'in k'lı kombinasyonları çarpı birinci terimin üzerine e, n eksi k koyuyoruz. N eksi k. İkinci terim olan b'nin üzerine de k'yı koyuyoruz. Evet, bilmemiz gereken formül bu. İşte bunu K'yı kafanıza göre seçebilirsiniz. A ve B yerine x yazabilirsiniz. İşte A ve B yerine x yazarsanız, K yerine de J koyarsanız aynı formülü yukarıdaki gibi elde edebilirsiniz. Aynı şey zaten ikisi de. Sadece açılımını öğrenmeniz gerekiyor. Yani bir şeyi nasıl açıyoruz? Bu şu an toplam sembollü haliydi. Toplam sembol ne demekti? K'ya sıfır koy, bir koy, iki koy, en son n koy. K'ya sıfır koyarsanız ne olmuş oluyor? N'in sıfırlısı çarpı A üzeri n çarpı B üzeri sıfır olmuş oluyor. K'ya bir yazarsanız n'in birlisi çarpı A üzeri n eksi bir, yani birinci terimin üzerleri azalırken ikinci terimin üzerleri artıyor. Yani aslında birinci terimin ve ikinci terimin üzerine yazılan sayıların toplamı hep n oluyor. Değil mi? N eksi bir ile biri topla n. N ile sıfırı topla n. Çünkü bir azalırken biri artıyor. Toplamları hiç değişmemiş oluyor bu durumda. Artı bir sonraki terimi yazacak olursak artı n'in ikili kombinasyonu çarpı a üzeri n eksi iki bir azaldı üstü çarpı b üzeri iki. Yani binom açılımındaki katsayılar kombinasyonlardan oluşuyor. Nokta nokta diye devam edersek en sonda n'in n'li kombinasyonu çarpı a'nın artık sıfırıncı kuvvetine düşüyoruz. Çünkü a'nın n'inci kuvvetiyle başlayıp ve b'nin sıfırıncı kuvvetiyle başladığımıza göre bu sefer a'nın sıfırıncı kuvvetiyle başlayıp şey yazıp b'nin n'inci kuvvetine kadar gidiyor bu sefer de. Evet, bu açılımı bilmeniz lazım. Bize bir şeyin açılımını sorduğunda aslında bu formülleri kullanabilirsiniz. Tabii ki siz bunu x kare artı iki x y artı y kare diye biliyorsunuz ama aslında formül olarak yazarsak az önce öğrendiğimiz formülü. Önce ikinin, burada n iki olduğu için söylüyorum. ikinin sıfırlı kombinasyonu, birincinin üzerine n'i yazıyoruz, ikincinin üzerine sıfır yazıyoruz. Artı ikinin birli kombinasyonuna geçtik bu sefer. X'in üzerini bir azalttık, yani bir yaptık, y'nin üzerini bir arttırdık. Artı ikinin ikili kombinasyonu, çünkü n'in sıfırlısından n'in n'lisine kadar gidiyoruz. X'in üzeri gerçekten sıfıra düştü. Artık y'nin üzeri iki oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası zaten bir ve burası bir olduğu için x kare geldi. Burası iki üzeri ikinin birli kombinasyonu iki olduğu için zaten iki x y olmuş oldu burası. Burası iki x y oldu. Burası zaten x kare oldu. Bu bir ve bu bir olduğu için de yine y kare geldi. Zaten bizim bildiğimiz bir formüldü bu. Sadece bir kez daha görmüş olduk arkadaşlar. Ama nereden geldiğini direkt görebiliyorsunuz. Formülün kendisini kullanabiliyoruz aslında. Evet, x artı y'nin kübünü de ezbere bilenler vardır aranızda ama formülü kullanarak biz yazalım isterseniz.
üçün sıfırlısı çarpı x'in üzerine üç, y'nin üzerine sıfır yazacağız. Artı üçün birli kombinasyonu çarpı x'in üzerine artık bir art, azaltıp y'nin üzerine bir arttıracağız. Artı üçün ikili kombinasyonu çarpı x çarpı y kare artı üçün üçlü kombinasyonu artık x üzeri sıfır ve y küp olmuş oluyor. Yani toparlarsak bu bir ve bu bir olduğu için x küp. üçün birli kombinasyonu üç olduğu için üç x kareye, üçün ikili kombinasyonu yine üç olduğu için üç x y kare. Ve bunlar bir ve bir olduğu için yine y küp geldi arkadaşlar. Evet, bir tane daha açalım. Yani gerisi zaten çok da önemli değil artık, mantığı belli. Mesela x artı y üzeri dördü de açalım isterseniz. dördün sıfırlı kombinasyonu çarpı x'in üzerine en büyük n değeri yani y'nin üzerine sıfır. Sonra dördün birli kombinasyonu çarpı artık n'i bir arttı, k'yı bir arttırıyoruz. X'in kübü oldu, y'nin üzeri bir oldu. Artı dördün ikili kombinasyonu çarpı x kare y kare oldu. Dikkat ettiyseniz x ile y'nin üzerlerinin toplamı hep dört yapıyor. Yani hep n yapıyor. Bu çok önemli arkadaşlar. X ile y'nin toplamı hep, x ile y'nin kuvvetlerinin toplamı hep n yapıyor. Artı dördün üçlüsü çarpı x üzeri bir çarpı y küp artı dördün dörtlüsü çarpı x üzeri sıfır çarpı y üzeri dört diyebiliriz. Evet, bunlar zaten bir olduğu için sadece x üzeri dört kaldı burada. Artı bu dördün birli kombinasyonları dört zaten. dört x küp y geldi. Artı dördün ikili kombinasyonları altıdır. altı x kare y kare oldu. dördün üçlü kombinasyonu dördün birli kombinasyonu eşit olduğu için dörttür. dört x y küp oldu. Artı dördün dörtlüsü de bir. X üzeri sıfır da bir olduğu için y üzeri dört olmuş oldu. Aynı şekilde x artı y üzeri beşi de siz açabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi başlayacağımız, yapacağımız şey üçlülerde ne yapıyoruz? Tabii ki üçlülerde yapacağımız şey çok basit. İki tanesini bir elemanmış gibi düşünüyoruz. A. Yani aslında ben ne yapacağım? A artı Z'nin e, karesini açacağım. Evet, biz kare açmayı biliyoruz zaten. Neydi? A kare artı iki A Z artı Z kare. Ama tabii A diye bir terimimiz olmaması lazım. Hemen A yerine ne yazacağız? A yerine x artı y yazacağız. X artı y'nin karesi artı iki parantezinde x artı y çarpı z artı z kare. Bunu bir daha kareler var veya çarpmalar var şurada. Bunları tekrar dağıtmamız gerekiyor. Birincisi ne olmuş oldu? X kare artı iki x y artı y kare oldu. Evet, buradaki iki z'yi dağıtırsak, hem şuradaki ikiyi hem z'yi dağıtırsak o parantezin içine ne olmuş oldu? Artı iki x y artı iki y z. Bir de en son z kare var. Yani üst tarafa son olarak gerçek son halini yazarsak x kare var, y kare var, z kare var. Onları göstereceğim şimdi size. Şöyle x kare var, y kare var ve z kare var. Sonra da iki X, Y iki parantezinde de X, Y artı Y, Z artı X, Z vardır arkadaşlar. Böyle üçlü olanlarda da iki tanesini bir elemanmış gibi düşünüp yapabilirsiniz. Ama binom açılımında aslında bunlardan ziyade böyle full açılım yapmak yerine sizin bilmeniz gereken en önemli şey genel terimdir arkadaşlar. Öncelikle binom açılımında e, kaç tane terim vardır diye sorarsak, yani x artı y'nin üzeri n'in açılımında kaç tane terim vardır? Dikkat edin, biz önce j'ye burada sıfır yazıyoruz ilkinde. Sonra j'ye bir yazıyoruz. Sonra j'ye iki yazıyoruz. En son j'ye n yazıyoruz. Yani ben j'ye hangi değerleri veriyorum burada? J'ye sıfırdan n'e kadar, yani n artı bir tane değer veriyorum ben j'ye. Eğer ben j'ye n artı bir tane değer veriyorsam demek ki n artı bir tane değer vardır. Çünkü j'ye verdiğim her bir değer bana bir tane terim veriyor. Demek ki ben aslında n artı bir tane terimim olduğunu biliyorum. Birinci bilmem gereken şey bu binom açılımında. Terim sayısı arkadaşlar n artı birdir. Eğer x artı y üzeri n ise. İkinci bilmemiz gereken şey bütün terimlerin formatları aynıdır arkadaşlar. Bu çok önemli. Yani general term dediğimiz, yani öyle bir şey yazacağım ki ben, bu yazacağım şey tabii ki bu aslında ama ben bunu J'li yazmayacağım da K'lı ya da R'li yazacağım. Daha çok e, kulak karşımıza o harfler daha çok çıkıyor. R'li olarak yazacağım. N'in R'li kombinasyonu aslında x çarpı x üzeri n eksi r çarpı y üzeri r. Bir de biliyorsunuz toplam sembolünde buraya j değil de r yazarsanız, bütün j'leri r yaparsanız sistem aynı şey. Çünkü r yerine sıfır yaz olmuş oluyor artık ya da j yerine sıfır yaz. Aynı şey bizim için. Sonuçta ben R, o değerlere sayı yazıyorum. Evet arkadaşlar, bu bizim genel terimimizdir. Yani bütün terimlerin oluşma formatı budur. Ne değişiyor? R değişiyor. N zaten baştan belli. X baştan belli, Y baştan belli. Kim değişiyor? N değişiyor. R, R değişiyor pardon. R'yi değiştirdikçe siz terimi değiştiriyorsunuz. R'ye sıfır verdiğiniz zaman birinci terimi buluyorsunuz. R'ye bir verdiğinizde, bakın R'ye sıfır verdiğinizde birinci terim buluyorsunuz. R'ye bir verdiğinizde ikinci terim buluyorsunuz falan diye gidiyor bu şekilde. O zaman ben R'ye beşi verdiğim zaman aslında altıncı terim bulmuş oluyorum. Çünkü neden? R'ye sıfır verdiğinde birinci terimse beş verdiğinde altıncı terim olması lazım bu şekilde. Evet arkadaşlar, biz aslında bu general term'le çok çalışacağız. Bütün bize asla bütün açılımı sormayacak. Genelde terim bazlı sorular gelecek. Diyecek ki ya bana x kare y küpün olduğu soruyu söyle. Sen diyeceksin ki o zaman ben bu terimin ne olmasını istiyorum? İçinde x kare y küp olmasını istiyorum. Demek ki buranın iki olmasını istiyorum. Buranın üç olmasını istiyorum. O r'yi arıyorum. Bizim amacımız r'yi bulmak. Çünkü sen r'yi bulursan hangi terime gideceğini bulursun. R'ye beş olduğunda buna ulaşacağını biliyorsan gidersin burada r gördüğün yere beş yazarsın, o terimi oluşturursun. O yüzden bizim genel terimimiz çok önemli. Bu genel terimi bilirseniz o da çok basit aslında. Kombinasyondan sonra birinci terimin üzerine n eksi r, yani bu ikisinin farkı, ikinci terim üzerine direkt r yazacaksınız. İşte bu genel terim üzerine sorular gelecek. Asla böyle bütün şeyleri açmayla ilgili soru gelmeyecek arkadaşlar.